Hakan abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün abi M P M Rexx Topcase çantasının üretimini birlikte yapıyoruz. Bize bu makineyi biraz anlatır mısın abi?
Bu makina yedi yüz ton kapasitede bir makina. Tonajına göre üç buçuk kilo hacmi vardır. üç buçuk kilo kadar bir ürünü işleme kapasitesine sahiptir. Tabii üç buçuk kilo olup da kolon arasına girmeyen bir kalıbı da basamazsınız. Burada bir kolon mesafesi, tonajı ve gramajı vardır. Bunların hepsi birbirine denk gelmesi lazım. Malı da ona göre ayarlamanız lazım. Burada makineye kalıbı bağlayıp iş bitmiyor. Burada kullanacağınız materyalin ısı değerleri, hızları, fırınlama dereceleri ve süreleri, bunların hepsi bir arada güzel olursa güzel bir ürün elde edersiniz.
Evet. Şu anda çanta alt kısmı.
Bağladığımız kalıbın ağırlığı toplamda üç buçuk ton geliyor. Biz bunu altı tondan elde ettik. Çünkü kalıbın içi boşaldı, erkekler oluşturuldu, sıyırıcılı plakalar yapıldı gibi bir sürü kalıbın üstünde etken var. Ee, ürünümüz Evet, ürünümüz sıcak çıkar.
Aa, sıcacık şu anda.
Ee, soğuduğu zaman çekme oranı vardır. Onları da biz kalıplamalarımızda veririz ki bunun üstüne geçen kapakla bu birebir olsun. Aksi halde birinin çekimini e, az, birinin fazla yaparsanız bu sefer çalışmakta sıkıntı çekersiniz. Kapanmasında sıkıntı çekersiniz. Ürünümüz A B S formül işlenmiş bir üründür. Sırf A B S'den üretilen bir ürün değildir. A B S ile beraber katkıda bulunan bazı materyaller vardır. Onlar da bizde sırdır.
Evet. Şimdi Hakan abi, bir önceki makinede alt kısmı yaptık. Şimdi bu makinede üst kısmı yapıyoruz. Yani kapak kısmını yapıyoruz değil mi?
Doğrudur.
Bize biraz teknik detayı anlatır mısın abi? Bu nasıl çalışıyor?
Bu da aynı materyalden üretiliyor. Birebir aynı materyal, aynı malzeme, aynı karışımdan oluşmuş bir malzemedir. Orada yedi yüz tonda işlerken biz bunu burada dört yüz tonda işliyoruz. Niye? Hacmine, gramına göre kalıplarda makine seçer. E, onun için de biz ne yaptık? dört yüz tonluk bir makinemize bağladık. Aynı şekilde karışımımızı şurada yapıyoruz. Buradan yukarıya geçiyor. Oradan fırınlanıyor, erozyonlanıyor. Erozyonlandıktan sonra girdiğimiz ısı değerleriyle ham maddemiz sıvılaşıyor. Sıvılaştıktan sonra makine aldığı zaman enjekte ediyor ve enjekte ettikten sonra aldığımız bu ürün bu hale geliyor.
Evet.
Normalinde bu ürünün kendisi şu şekildedir. Makinenin içine girmeden önceki ürünün halini gösteriyorum size. Ürün aslında budur.
Abi bildiğin pirinç gibi değil mi?
Bu evet pirinç gibi. Bu makinede işlem gördükten sonra kalıplama yapılır. Kalıplamadan sonra da çıkan ürün budur. Şimdi buradaki hassasiyetimizi soracaksınız. Bu sıcakken bir çekme payı vardır. Aynı çekme payını biz bu ürünümüze de verdik. Eğer vermezsek mesela şöyle bir bakalım. Gördüğünüz kapandı.
Evet.
Diğer türlü Birbirini sevmesi lazım. Birisi dar, birisi bol olursa oynama yapar.
Kapanmaz abi.
Ya da ikisi dar olursa birbiriyle bağdaşmaz ve kapanmaz. Yani işlevini yitirir. Onun için bu makinede de yine ısı değerleri, zaman ayarları, basınç tazikleri, hız programları girildikten sonra böyle bir ürün elde edebiliriz. Biz bunu ne kadar makinede iyi programını yapıp içine enjekte edersek malın mukavemeti, direnci, her şeyi artmış olur. Aksi halde makinenin içinde bu ürünü biz fazla tavlayıp fazla bekletip ya da fazla ısıtırsak malın direnci gider ve kırılır. Burada hassasiyet bizim için çok önemli.
Kesinlikle abi, teşekkürler. Hakan abi, şimdi çantamızın son hali burada. Bu çantamız üzerinde bir takım testler yapacağız. Ben sözü sana bırakıyorum abi.
Demin makine başında bahsettiğimiz materyaller, tonajlar, gramlar, ısı değerleri dediğimiz üründen çıkan ürünümüz gördüğünüz gibi bu. Vatandaş Rex Motor'a gitti, çanta aldı. Rex Motor çok iddialı konuştu. Bizim çantamız kırılmaz dedi. Biz de ne kadar itimat etsek de, güvensek de yine bir deneyelim dedik. Gerçekten bu bu kadar emek, bu kadar anlatıma uygun bir çanta mı? Gerçekten övündükleri gibi, kalitede taviz vermiyoruz dedikleri gibi, ama işçiliğimizde olsun, ama baskı sürecinde olsun, ama montajında olsun ürünü görmek istedik. Evet, ürünü poşetinden çıkarttık. Şu şekilde yere koyuyoruz. Koyduktan sonra çantamızı e, açıyoruz ve gördüğünüz gibi içinde çok güzel bir döşemesi olan, bütün bağlantı elemanları bir arada olan bir çantamız.
Şu an çok merak ediyorum nasıl bir test yapacağız.
Bu çantamız kırk beş litre oluyor ve biz şimdi bunu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra burada tonajda denemek istedik. Gördüğünüz gibi kalıbımız bin iki yüz kilonun üstünde bir kalıp.
Abi bu bin iki yüz kilo değil mi? Eyvah eyvah. Bir tonun üzerinde.
Evet, ya başaracağız ya çırak çıkacağız.
Bence başaracağız.
Göreceğiz. Evet, kalıbımızı kaldırıyoruz ve çantamızı tekrar açıyoruz. Açık bir vaziyette ben bunu altına sürüyorum ve kapattım. Çantamızı altına sürdük. Şimdi burada bizi neler bekliyor? Nelerle karşılaşacağız? Ürünümüz gerçekten dediğimiz gibi mi? Yoksa biz bir hayal dünyasında mı yaşıyoruz? Bunları göreceğiz.
Bence dediğimiz gibi.
Çantamızı merkezledik ve kalıbımızı indiriyoruz. Ve indirdik, bıraktık. Şu anda kalıbımız, demin gördüğünüz tonajlı olan kalıp çantamızın üzerinde. Altında ne var? Rex Premium var. Ve kalıbı sallıyorum. Uygulamış olduğumuz formülasyondaki gördüğünüz çantanın esnekliğini, dirayetini ve gücünü. Ama bu bize yeterli gelmedi.
Eyvah, ne yapacağız abi peki?
Birazdan bir sürprizimiz var. <laughs> Evet, tekrar kaldırıyoruz. Çantamızı açacağız. Ee, içeriye bakacağız.
Vallahi şu an şaşkınlıkla izliyorum.
Evet, burada tonajı gördüğünüz gibi ve çantamızı aldık.
Açıyoruz. Gördüğünüz gibi
Muazzam abi ya. Hiçbir deformasyon yok.
bir kırılma, bir çatlama, herhangi bir deforma yok.
Harika.
Evet, ürünümüz bu.
Muhteşem işçilik abi.
Tonajımız bu. Malımız bu. Premium Rex, bir dünya markası.
Şu anda ilk testimizi başarıyla bir şekilde bu çanta Rexx Topcase geçti. Bakalım abi ikinci testimiz ne olacak merak ediyorum.
Evet, şimdi çok büyük bir sürpriz var. Biz sizden daha çok merak ediyoruz. Ya başaracağız ya başaracağız.
Başaracağız abi.
Ama en azından denemedik demeyeceğiz.
Evet.
Önemli olan bu.
Hadi bakalım. Hakan abi gerçekten dediği gibi bize bir sürpriz yaptı. Şok yaşattı bize açıkçası. Şu an iki tane Topcase motosiklet çantası, Rex çantalar arabanın altında. Ama bu araba normal araba da değil bu arada. Yani Hakan abi gerçekten şov yaptırdın şu anda. Evet abi. <laughs>
Aracımız üç buçuk ton. Geçen ön tekerlerine koyduk iki tane. Ee, ama biz dedik ki bunun arkasına daha çok bir ağırlık var. Onu görmek istedik. Ee, nihayetinde de gördük. Gördüğünüz gibi görünen köy kılavuz da istemez.
Abi gerçekten öyle.
Bu iki tane çantamızı bu Herkül'ün altına koyduk. Gördüğünüz gibi dediğiniz gibi de normal bir araç değil. Tamamen size de katılıyorum. Yüklü bir araç, ağır bir araç, arazi bir aracı. Tonajı toplamda üç buçuk ton geliyor. Bir de arka tekerlerine koyalım dedik ve koyduk.
Evet. Ya şu an gerçekten belki de bir ilki yaptık diyebiliriz abi. Bu kadar ağırlığı bu çantaların üzerine koymak.
Evet.
Çantalar şu anda boş. İçinde bir şey de yok çantaların.
Doğru.
Yani izleyicilere bunu da aktaralım. Çantaların ikisi de boş ve kutudan açıldığı gibi, olduğu gibi koyduk. Ekstra bir müdahale de yapmadık. Depodan iki tane çantayı aldık, getirdik. Şu anda lastiklerin altına koyduk. Arabayı taşıyor resmen diyebiliriz.
Kesinlikle katılıyorum.
Vallahi öyle.
Demek ki başarmışız.
Evet abi, tebrik ediyorum.
Olmuş. Olmuş.
Evet, çantamızı aldık. Hasan abim, o çantayı alır mısın? Ve şu anda açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir kırılma, çatlama, patlama ürünümüzde yok. Aracımızı indiriyoruz yavaş yavaş. Demek ki olmuş. Emeğimize değmiş. Şöyle arkasından da bakalım. Herhangi bir parçanın çıkması, kırılması, menteşe bağlantılarının atması, herhangi bir hiçbir şey söz konusu ürünümüzde olmamıştır. Gördüğünüz gibi. Bu ne demek? Kalite demek. Kalite ne demek? Emek demek. Herkese çok teşekkür ederim. Bugünkü sürprizimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.